Kıymetli basın mensubu arkadaşlarımız, bölgemizin değerli yerel medya mensupları, sizleri AK Parti Kartal İlçe Başkanlığımızda ağırlamaktan onur ve mutluluk duyuyoruz. Hepinize ilçe başkanlığımız adına hoş geldiniz diyorum. Zalim İsrail'in Filistin'de yaşayan Müslüman halkına karşı, kardeşlerimize karşı, çocuklarımıza karşı, kadınlarımızı orada her gün binlercesini katletmeye devam ediyor. Rabbimin izniyle, Allah'ın izniyle inşallah Müslümanlar, yani bizler güçlüyüz. Rabbim katında bir gün olacak görünmeyen ordularını Allah'ın izniyle Filistin'e de göndereceğine ben kalbimle inanıyorum. Değerli basın mensupları, yürütme kurulumuz ve meclis üyelerimizle karşınızdayız. 2024 hedeflerimiz kapsamında tüm Kartallı hemşerilerimizi sevgiyle, muhabbetle kucaklıyoruz, kucaklamaya devam ediyoruz. Bizim için hangi görüşten olduğu hiç önemli değil. Tüm Kartallıları ilçe başkanlığımızda, belki benim sosyal medya hesaplarımı takip ediyorsanız, ilçe başkanlığımızda tüm siyasi partileri ve hangi görüşten olursa olsun insanları ağırlamaya ve kendileriyle çeşitli bir şekilde bir araya gelmekten mutluluk duyuyoruz, memnuniyet duyuyoruz. Kartallı'nın derdi derdimiz, sevinci sevincimiz, kederi kederimiz olacaktır. Bizler AK Partili olmanın ve devletimizi yöneten parti olmanın verdiği sorumlulukla koşmaktan yorulmayacak. Özelde Kartalımız genelde ülkemiz için her zaman hakkın ve hakikatin yanında olmaktan, problemin değil çözümün yanında olmaktan, bir parçası olmaktan asla vazgeçmiyoruz. Dürüst, güvenilir ve doğru habercilik anlayışımıza olan inancımızla her zaman iletişim halinde ve her konuda karşılıklı olarak doğruların yanında olmayı çok önemsediğimizi bilmenizi önemli rica ediyorum. Bu arada tüm gazeteci arkadaşlarımızın Dünya Gazeteciler Günü'nü veya 10 Ocak denilen veya işte Temmuz ayında gerçekleştirdiğimiz Çalışan Gazeteciler Günü'nüzü de ayrıca ilçe başkanlığımız adına tebrik ediyorum. Sizlere nice nice gazeteciler günü Rabbim ailenizle, çocuklarınızla göstermesini hasreten Rabbimden rica ediyorum. Kartalımızın 20 mahallesinde çözüm bekleyen yığınla sorunları var.
Sizler bunları en az bizler kadar iyi biliyorsunuz. Şöyle belediyeciliğimizin çalışmalarına baktığımızda Kartal'ın dört bir yanında naylon afişlerle, Kartal Belediye'miz naylon afişlerle donatarak, suni algılarla belediyecilik yapmaya çalışanların gerçek yüzünü ve sorunların hiçbirinin çözülmediği, yenilerinde eklenerek devam ettiğini sizler ve halkımız hep birlikte izlemekteyiz. AK Parti Kartal Teşkilatı olarak yalanlara, algılara, milletimizin kafasını karıştırarak siyaset yapanlara inadına 2024 yılında yeniden Kartal, yeniden İstanbul diyerek Allah'ın izniyle tarih yazarak geri alacağımıza inancım tamdır. Belediyesini borç batağına sokan ve şişirilmiş kadroların maaşını şahit oluyorsunuz. Zor şer ödemekten başka hiçbir gündemi olmayan biçare bir yönetimle mücadele ve halka hizmet yolunda sizleri yanımızda görmekten ve bize güç ve motivasyon vermenizden onur duyacağız. İlçe teşkilatımız olarak Allah'ın izniyle yumuşatamayacağımız kalp, fethedemeyeceğimiz gönül, ikna edemeyeceğimiz kimse kalmayacak. Rabbimize binlerce şükürler olsun ki Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde kıymetli dava arkadaşlarımla Rabbim bizlere yol yürümeyi nasip etti. Siyaset deyince insanların aklına farklı şeyler gelebilir. Cumhuriyet Halk Partisi belediyeciliğinde farklı işler yapılabilir. Ama bizlere siyaset deyince vatandaşın derdiyle dertlenmeyi, bu dertlerin çözümlerine projeler üretme fikri akla gelir. Biz de Allah'ın izniyle milletimizin ihtiyaçları ve istekleri doğrultusunda Kartal'ı kazanmak için projeler üretmeye gayret gösteriyoruz, gayret göstereceğiz. Geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz 29 Ekim Cumhuriyet Bayramımızı kutladık. Türkiye Cumhuriyetimizin 100. yılını ilçe başkanlığımız olarak da tebrik ediyorum. Biliyorsunuz devletimiz ve milletimiz olarak bunu büyük bir coşku ve gururla ülkemizin her safhasında en iyi şekilde kutlamaya gayret gösterdik ve kutladık. Geleceğe umutla bakan çağdaş ve aydınlık Türkiye idealine olan inancımız tam. Bu noktada bu inancımızı da korumaya devam ediyoruz. Kıymetli basın mensuplarımızın ve Türkiye Cumhuriyetimizin 100. yılı tekrar kutlu olsun.
Biz AK Parti grubu olarak, meclis grubu olarak 2019'dan bu tarafa Kartal Belediyesi'nde gerçekten Kartal bizim ortak paydamız. Bu ortak paydada Kartal'a hizmet edecek belediye başkanının önünü açmak ve destek olma noktasında bir siyasi irade ortaya koymaya çalıştık ama geldiğimiz bu durumda baktık ki gerçekten 2009'dan bu tarafa devam eden sürecin bir benzerini veya hatta daha kötüsünü yaşamak üzere yeniden 5 yılı tamamladık, yeniden belediye seçimlerine gireceğiz. Biz arkadaşlar şunu düşündük. Nevşehir'de otele harcanan 10 milyonlarca paranın, adalarda harcanan belki bir 10 milyonlarca, 100 milyona yakın paranın heba olmayacağını, Kartal'daki halkın hizmetine döneceğini düşündük. Ama geldiğimiz noktada 2019'dan bu tarafa da Belediye Başkanımız Gökhan Yüksel'in yönetimindeki belediye iradesinin gerçekten Kartal'a hizmet etmeyi bırakın, mevcudu bile koruyamayacak durumda bir yönetim sergilediğine hep beraber şahit oluyoruz. Biz meclis grubu olarak şunu hep öncelikledik, temel ilke olarak da onu koyduk. Biz Kartal halkının faydasına olacak ve Kartal'a artı değer sağlayacak her projede, planda, bir organizasyona destekçiniz olacağız diye söyledik ve bunu da şu anda Kartal'ın en büyük problemlerinden birisi işte kentsel dönüşüm noktasında, imar planları noktasında hep destek olduk. Kartal'ın halkının faydasına olacak noktada ama geldiğimiz aşamada baktığımızda Kartal Belediyesi en büyük problemlerden bir kentsel dönüşüm noktasında bile inanın bir gram bir insanın faydasına dokunacak hizmetlerde bulunmamaya devam ediyor.
Biz Kartal'da son 15 yılda muhalefet grubunda olmamıza rağmen yine Kartal adına neler yapabilirizin her zaman derdini taşıdık. Bu vesileyle de gerek bakanlık imkanlarıyla gerekse Büyükşehir Belediyesi'ndeki çoğunluğumuzla, meclis çoğunluğuyla Kartal adına birçok hizmetleri de gerçekleştirdik. Biz AK Parti grubu olarak gerek ilçe bazında gerek büyükşehir bazında olabilecek her şeyin Kartal halkı lehine olması için elimizden gelen gayreti gösterdik. Bu vesileyle ben de katılımınızdan dolayı tekrar teşekkür ediyorum.
Bitmiş ve iflas etmiş bir belediyeyi, iradesini ve idaresini kaybetmiş bir yönetimi ne kadar konuşmak doğru bilemiyorum. Çünkü 15 yıldır Kartal'da iktidar olan bir belediye 15 yıldır Kartal halkının yararına bir çivi dahi çakmamış bir belediyeyi ne 15 yıla sığdırabiliriz ne de burada 5 dakikalık bir konuşmamıza ya da saatlere sığdırabiliriz. Üzülerek ifade ediyorum. Bugün aylardır emekleri çalınan, aylardır maaşları ödenmeyen Başta sizler olmak üzere bu zulmü en yakın zamanda inşallah ortadan kaldıracağız. Az daha sabredin diyoruz. 2024 Mart 31 seçimlerinde Kartal Ak Belediyeciliğe kavuşarak çok hızlı bir süre zarfında önce bunların enkazını kaldıracağız, sonra da Kartal'a hizmet edeceğiz. Bugünkü toplantımıza katılımınızdan dolayı siz kıymetli basını saygı ve sevgiyle selamlıyorum.